Sevgili öğrenciler, bu dersimizde matematiğe bir giriş yapacağız. Matematik bildiğiniz üzere ülkemizde gerçekten öğrencilerimizin en çok zorlandığı alanlardan biridir. Ülkemizin matematik alanındaki net ortalamalarına bakıldığında bu istatistik olarak da kanıtlanmış durumdadır. Şimdi aslında matematiğin ben zor olmadığını iddia ediyorum. Bunun nedeni şudur arkadaşlar. Matematikte öğrencilerimiz çok dallı çalışmaktalar. Şimdi temeldeki şu konuları tamamlamadan, örnek veriyorum, bir işlem önceliğinde eksiği varken öğrenci kalkıyor bir üslü sayı çözmeye çalışıyor. dört işlemde bir eksiği varken kalkıyor bir problem çözmeye çalışıyor. Denklemlerde bir eksiği varken kalkıyor problem çözmeye çalışıyor. Tarihçede eksiği varken kalkıyor bir sayı sistemleri, bir temel kavramlarla ilgili soru çözmeye çalışıyor. Şimdi biz eğer bu dört temel kanunu iyi bilmiyorsak arkadaşlar, matematiğin aslında temelini bilmiyoruz demektir. Eğer ben matematiğin temelini bilmiyorsam üstüne bir şey koyamam arkadaşlar. Koyduğum şey ne olacaktır? Tekrar yıkılacaktır. Matematiğin temeli dört temel kanun dediğimiz tarihçe, dört işlem, işlem önceliği ve denklemlerden ibarettir arkadaşlar. Çünkü soru çözeceğimizde ileride bu dört temel kanun bittiğinde göreceksiniz ki soru çözümünde beşinci bir kanun arkadaşlar kullanılmaz. Artık orada devreye kim girer? Konu eksiği girer. Temelini ise bu dört temel kanun oluşturur. Birincisi arkadaşlar dört temel kanunun tarihçedir. Ya hocam matematiğin tarihi var mıdır? Açıyorum arkadaşlar. Evet, vardır. Matematiğin tarihi dediğimiz olay şudur arkadaşlar. Bir, matematikte gelişim sürecinden geçmiştir ve hala da geçmeye devam etmektedir. Matematiğe baktığımızda matematiğin doğum tarihini arkadaşlar kim oluşturur? Rakamlar oluşturur. Çünkü sıfırdan dokuza kadar olan sayılar olmasaydı matematik diye bir ders ne olmayacaktı? Olmayacaktı. İşte matematiğin temeli kimden ibaret? Rakamlardan ibaret. Rakamlar kimle başlıyor? Sıfırla başlıyor. Kimle bitiyor? Dokuzla bitiyor. Bakın en küçük rakam dediğimde öğrencim kalkıyor. Bir hocam. Hayır arkadaşlar, en küçük rakam kaçtır? Sıfır. En büyük rakam kaçtır dediğim zaman bir öğrencim kalkıyor. on hocam. Hayır arkadaşlar, en büyük rakamım kaçtır? dokuzdur. İşte tarihçe dediğimiz olay arkadaşlar bu gelişim sürecindeki sayı sistemlerini iyi bilmemizden geçiyor. Doğal sayıları iyi bilmemizden geçiyor. Tam sayıları iyi bilmemizden geçiyor. Rasyonel sayıları iyi bilmemizden geçiyor.
Burada göstermediğimiz gerçek sayıları iyi bilmemizden geçiyor. Arkadaşlar tekrar dönecek olursak başa. Rakam neymiş? Sıfırla başlayıp dokuzla biten bir sayı bütünüymüş. Evet, sayı sistemleri dediğimiz olay ise bakın matematik ne demiştim? Bir gelişim sürecinden geçmiştir. Evet, sayı sistemleri ise örnek yazmışız burada. Bakın yüz bir. Bu ne demek? bir yanına sıfır ardından bir koyduğunda bunu matematikçiler ifade edemediler. Doğru mu rakamlarla? Ve buna ne demek zorunda kaldılar? Aa, bakın arkadaşlar bir sistem ortaya çıktı. Buna ne diyoruz biz? Sayı sistemleri diyoruz diyerek düzeltiyorlar. Ve sayı sistemleri bulunduktan sonra bu sayıların bir doğalı olması gerektiğine kanaat getiriyorlar. Bunun doğalına arkadaşlar ne deniyor? Doğal sayılar. Hangi harfle gösteriliyor? N harfiyle gösteriliyor. Peki burada Yılmaz Hoca demiş ki doğal güzellik. Ya bu adam geri zekalı mıdır? Neden buraya bir doğal güzellik yazma gereği duydu? Arkadaşlar doğal güzellik dememin nedeni şu. Öğrencilerimize bir çağrışım yapması açısından. Örnek verecek olursak bir bayan makyajsız ise bu nedir? Doğal güzel demektir. Doğru mu? Yani sıfır güzel. Üzerinde hiçbir işlem yapılmamış güzelliktir. İşte doğal güzel dediğimiz olay, doğal sayılar kimle başlıyor arkadaşlar? Sıfır. Bakın bu yine ülkenin kanayan bir yarası. En küçük doğal sayı kaçtır? bir. Gitti soru arkadaşlar. Neden? Çünkü en küçük doğal sayım kaçtır benim arkadaşlar? Sıfırdır. Ve nereye kadar devam eder? Artı sonsuza kadar devam edin. Sayı bütündür arkadaşlar. Evet, burada sıkıntımız olduğunu artık düşünmüyorum. Doğal sayılar neymiş? Doğal güzellikmiş. Kesinlikle unutmamamız gereken sıfırla başlıyor. Artı sonsuza kadar ne yapıyor arkadaşlar? Devam ediyor. Eğer n'nin üzerinde herhangi bir işareti yoksa bu sıfır dahil bir doğal sayılar sistemi. N'nin üzerinde bir artı işareti varsa bu sıfır olmadan bir ile başlayıp sonsuza kadar devam eden sayılar sistemidir arkadaşlar. Şimdi doğal sayılar bulundu, doğru mu? Doğal sayılar bulunduktan sonra şimdi ben örnek veriyorum beş lira borçlandım. beş lira borç ne olarak görünmesi gerekir? Eksi bir bakiye olarak görünmesi gerekir. Peki eksi bakiye eğer ben tam sayılar olmasaydı ifade edebilecek miydim? Yani sistemimiz şuraya kadar gelip şurada tıkanmış olsaydı, matematik burayla ibaret olsaydı ben eksi bir sayı ifade edebilecek miydim arkadaşlar? Hayır. İşte o yüzden gelişim olarak artık bir aşağı iniyoruz ve kimle devam ediyoruz? Tam sayılarla. Burada ben ne yazmış Yılmaz Hoca yine? Tüm sayılar yazmış. Yılmaz Hoca'nın burada tüm sayılar dememesinin nedeni şudur arkadaşlar.
Eksi sayılar, artı sayılar ve sıfırın dahil olmasından dolayı Yılmaz Hoca ne diyor buraya? Tüm sayılar diyor. Arkadaşlar bakın, tam sayıları tam sayı yapan nedir? Eksi sayılardır. Unutmayın. Tam sayıları tam sayı yapan eksi sayılardır. Şimdi bir sayfa çevirdiğimizde ileride göreceksiniz ki tam sayılarla ilgili soru önünüze geldiğinde aa evet hoca haklıymış diyeceksiniz. Tam sayılar arkadaşlar ne ile ifade ediliyor? Z harfiyle ifade ediliyor. Ve Z'nin üzerinde eğer eksi varsa bu negatif tam sayılar oluyor. Z'nin üzerinde artı varsa pozitif tam sayılar oluyor. Z'nin üzerinde hiçbir işareti yoksa arkadaşlar bu eksi, artı ve sıfır dahil olan sayı bütünü olarak ifade edilir arkadaşlar. Şimdi şöyle bir tekrarlayacak olursak. Matematiğin doğum tarihi kimdi? Rakamlardı. Ardından kim geldi? Sayı sistemleri. Ardından bunun bir doğal olması gerekiyordu. Doğal güzellikten doğal sayılar. Ardından arkadaşlar bunun bir negatifli sayı sistemi olması gerekiyordu. Tam sayılar. Şimdi geldik. Ben örnek veriyorum manava gittim. Manavcı amca, manavcı amca bana bir kilo elma ver dediğimde bunu tam sayı olarak ifade edebiliyorum. Doğru mu? Ama ben bunu bir doğal sayı olarak da ifade edebiliyorum. Ama ben dedim ki manavcı amcaya, manavcı amca bana bir buçuk kilo elma ver dediğimde tam sayılarla ifadesi yoktur arkadaşlar. Doğal sayılarla yoktur. Sayı sistemleri yoktur. Rakam yoktur. İşte bir buçuğu ifade edemediğim için bana yeni bir sayı sistemi gelmiştir ki bu sayı sistemi arkadaşlar nedir? Rasyonel sayılardır. İlk öğretim öğrencilerimizin tabiriyle nedir? Kesirli sayılardır arkadaşlar. Evet, örneklerimizden de göreceğimiz gibi beş bölü yedi nedir arkadaşlar? Bir kesirli sayıdır. on bir bölü on bir bir kesirli sayıdır. Eksi on sekiz bölü on iki bir kesirli sayıdır arkadaşlar. Şimdi buradan anlayacağım şudur ki benim demek ki şu ana kadar gördüğüm sayı sistemleri içinde en kapsamlısı kim oldu? Rasyonel sayılar oldu. Neden? beş bölü yedinin ifadesi bir kesirli sayı ve tam bir sayı değildir. Doğru mu? Yani birden küçük bir sayı, sıfırdan büyük bir sayıdır. on bir bölü on bir arkadaşlar bir bir yani tam sayıdır ve aynı zamanda nedir? Rasyonel sayıdır. bir aynı zamanda nedir? Doğal sayıdır. Eksi on sekiz bölü on iki bir negatif sayıdır. Doğru mu bu işlemin sonucu? Ve tam değildir arkadaşlar. Şimdi sayı doğrumuzu inceleyecek olursak bakın. Şimdi sayı doğrumuzda sıfırdan artıya doğru giden tam sayılar arkadaşlar, şu şekilde tam olan sayılar nedir? Doğal sayılar olarak ifade edilir. Şu şekilde gider.
Şimdi sıfırdan başlayıp eksi olarak devam eden tam sayılar nedir arkadaşlar? Bir tam sayıdır. Çünkü sıfırdan başlayıp artı bir artı iki olarak giden sayı bir doğal sayı olduğu gibi aynı zamanda neydi? Tam sayıydı, doğru mu? Ama sıfırdan başlayıp eksi bir eksi iki olarak devam eden bir sayı nedir? Tam sayıdır. Yalnız doğal sayı olamaz arkadaşlar. Burada en kapsamlısı derken arkadaşlar kimdi? Rasyonel sayılardı. Bunun nedeni nedir? Aradaki şu üç bölmesi eksi üç bölü ikiyi tam sayı olarak ifade edebilir miyim? Hayır hocam. İşte o yüzden bunun ifadesi olmadığı için biz buna ne diyoruz? Rasyonel sayı. Ve rasyonel sayı aynı zamanda bir eksi birdir. Rasyonel sayı aynı zamanda birdir. Aynı zamanda bir bölü ikidir. O yüzden en kapsamlı sayı sistemi benim rasyonel sayıdır. Ardından tam sayıdır. Ardından nedir arkadaşlar? Doğal sayıdır. Burada gerçek sayılardan bahsetmeyeceğim. Çünkü lise öğrencilerimiz evet o konuyu görüyorlar. Yalnız ilköğretim öğrencilerimiz gerçek sayılarla ilgili bir konu görmediği için ve videomuz geniş bir tabana geniş bir tabanı kapsayacağı için o yüzden burada gerçek sayılara değinme gereği duymadık arkadaşlar. Şimdi örnek sorularımıza bakacak olursak, evet, tarihçe ile ilgili örnek sorular arkadaşlar. İlk sorumuz şu. En büyük rakam kaçtır diyorum. Evet, Ayşe kalkıyor diyor ki hocam ondur. Hayır Ayşe, yanlış. En büyük rakamımız kaçtı Ahmet? Hocam cevap veriyorum dokuz. Doğru Ahmet. En küçük doğal sayı kaçtır Mehmet? Hocam birdir. Hayır Mehmet. Kaçtır Fatma? Hocam sıfırdır. Aferin Fatma. Çünkü arkadaşlar neydi? Doğal sayılar doğal güzellikti. N harfiyle gösteriliyordu ve en küçüğü kaçtı arkadaşlar doğal güzellikten? Sıfır güzellik, yani sıfırdı. Rakamları farklı iki basamaklı en küçük tam sayı kaçtır Recep diyoruz. Recep kalkıyor bize diyor ki hocam ondur. Evet, rakamları farklı iki basamaklı en küçük tam sayı. Doğru mudur arkadaşlar? Yanlıştır Recep. Soruyoruz Ayşe'ye. Ayşe kaçtır? Hocam eksi doksan sekizdir. Aferin Ayşe. Çünkü rakamları farklı olacak. En küçük olacak. Arkadaşlar tam sayılar neydi? Eksi sayılar, artı sayılar ve sıfır dahildi. Burada pozitif tam sayı demediği için rakamları farklı ve en küçük dediği için en küçük rakamları farklı tam sayı benim kaçtır? Eksi doksan sekizdir. Rasyonel sayı hangi harf ile ifade edilir? Mehmet diyoruz. Mehmet diyor ki hocam N harfidir. Hayır Mehmet diyoruz. N harfi neydi arkadaşlar? Doğal sayılardı. Yunus'a soruyoruz. Yunus, rasyonel sayı hangi harfle ifade edilir? Hocam Z harfidir. Hayır Yunus. Çünkü Z harfi neydi arkadaşlar? Tam sayılardı. Yiğit'e soruyoruz. Yiğit, rasyonel sayı hangi harfle ifade edilir? Evet, Yiğit cevap veriyor. Q sayısı, Q harfi diyor. Evet, aferin Yiğit diyoruz. Çünkü rasyonel sayı hangi harfle ifade ediliyordu arkadaşlar? Q harfiyle ifade ediliyordu.
Son sorumuza gelecek olursak, iki basamaklı rakamları farklı en büyük doğal sayı kaçtır diyor arkadaşlar. Evet, şimdi Ayşe'ye yine soruyoruz. Ayşe kızım kaçtır en büyük doğal sayı rakamları farklı? Ayşe doksan dokuz dedi ve Ayşe arkadaşlar ne yaptı? Kaybetti. Çünkü iki basamaklı rakamları farklı en büyük doğal sayım benim. Bakın rakamları farklı dediği için kaç olması gerekiyordu Mehmet? Hocam doksan sekiz. Aferin Mehmet. Şimdi arkadaşlar şöyle bir tekrarlayacak olursak doğal sayı şey e, matematikte dört temel kanunumuz vardı. Bunlardan birincisi neydi arkadaşlar? Tarihçeydi. İkincisi dört işlemler. Üçüncüsü matematikte işlem öncelikleri. Dördüncüsü de denklemlerdi. Biz bugün bu videomuzda hangi konuya değindik? Tarihçeye değindik arkadaşlar. Evet, tarihçeyi umarım anlamışsınızdır. İkinci videomuzda matematikte dört işlemle devam edeceğiz. Hepinize başarılar diliyorum.